Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Utku. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars kaldığımız yerden devam ediyoruz ama yeni arkadaşlar yeni sezon geldi, yeni karakter. Hadi arkadaşlar, video dışı yanlışlıkla bir kutu açtığım için de Poco çıktı söyleyeyim. Aa, mega kutu açıyorum. dört ne ya? dört ne ya? dört ne ya? Ha, bir de şurası savaş kutusu. Bir de Leon çıkmış. Böyle bayılırım. Bir de yeni karakter. Ronnie, buradan bakacağım. Yeni karakter efsanevi Meg. Meg böyle. Ve şunu deneyelim arkadaşlar. İçerideki çizgi film sesi ne diye sorarsanız kuzenim orada çizgi film izliyor yani, söyleyeyim. Böyle vidalar atıyor. Ateş. Ultisinde. Oha! Buna dönüşünce Buna dönüşünce ultinin süresi var tam da böyle ne zaman robot olmaktan çıkıyor yalnız merak ettim. Birader bu kaç vuruyor? Bir dakika, bu kaç vuruyor? Bunun robotla canı gidiyor. Bunun niye sürekli böyle canı gidiyor? Birader bunun niye böyle canı gidiyor? Robotun süresi mi? Süresi işte. Bir dakika, bunun canı gidiyor. Bir yanlışlık var. Aa, robot süresi var. Süresi, robotun canı gidiyor, karakterin değil. Dönüş. Vay. Gel lan buraya, gel lan. X, X Sparta. De, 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 de. Arkadaşlar bu güzelmiş ha. Bak ben bu karakteri sevdim. Buna göre güzel yani karakter. İnsanemi olmasını da sevdim. Böyle inceleyelim. Böyle şapkasını geri takmış artist gibi kız. Bakayım. Ses, bir sesine bakayım.
I did it!
Ya güzel. Güzel ama da.
Run free, my wee beasties!
Devam edelim arkadaşlar. Çok yeni geldi. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Şöyle seçeyim ben. Kostüm yazıyorum ama mağazadaki bu kostüm satmıyor. Şimdi diyor.
Görevleri daha açmadım. Çıkıyoruz. Evet. Hemen başlayalım arkadaşlar.
Ready for another?
Arkadaşlar. Nasıl? Hesabım da. Ses gitti. Neyse olsun. Geri geliyor derken öldü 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 mal gibi öldü. Tamam geliyor geliyor geliyor.
I'm ready to serve.
Bir sıra ben de seçtim olsun.
Oh, that's gotta hurt. Watch out, here I come.
Tamam tamam açıyoruz. Açtık. Siz için. Açtık.
Var. Neyse arkadaşlar videoyu kesiyorum. Şaka şaka. Son bir tur daha oynayıp kesiyorum. Ben çok video atamam. Biraz olsun atarım yani. Dersler, okullar açıldığı için öyle çok video çekemeyeceğim, atamayacağım. Ama, ama yeter arkadaşlar. Böyle az az videolar atmaya çalışacağım. Sesim değişti arkadaşlar biraz farkındayım. Farkındayım, biraz sesim değişti. Çok açık. Eğer benim video boyunca duymadıysanız özür dilerim. Çok sesli konuşamıyorum. Tamam güzel. Beleş yük var. Alalım.
Watch and learn.
Oh kırılmış. Neyse ben takımı. Tamam süper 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 süper. Nita, Nita. Hop öldürdük işte bu. Şimdi son bir kere daha oynayalım. Sizin için son bir kere daha oynayacağım. Sizin için sırf son bir kere daha oynayacağım.
Brawn and beauty.
Sen git git sen git öyle. Neyse arkadaşlar. Gelen kutuları açıp videoyu bitireceğim.
Time for trouble.
Açıyorum. Arkadaşlar bir dakika taktik yapacağım. Şimdi karakter çıkarsa çok sevinirim. Ne?
Woohoo! Robot mode.
iki, üç açıyorum. Hadi. üç yazdı. Parlıyor. Ya Daryl çıktı arkadaşlar ya. Taktik işe yarıyor. Meg çıkmadı ama Daryl çıktı. Neyse olsun. Videonun sonuna geliyorum. Görüşürüz. Bay bay. Video sonuna geliyorum dedim ama görüşmedik. Ve bay bay.